Selam. Bugün stresten bahsedeyim ben size biraz. Gerçi daha önce birkaç videoda stresle ilgili konuşmuştum. Nasıl işlediğini anlatmıştım ama bu konu özellikle stresle alakalı olduğu için benzer şeyleri tekrardan anlatayım ben. Önemli çünkü <clears throat> oldukça popüler bir çile stres. Aslında çok anlamsız yere çekilen bir şey, bunu da söyleyeyim. Çünkü bugün insanların içinde bulunduğu durum bu hız manyaklığından kaynaklanıyor. Hız manyaklığı derken şeyden bahsetmiyorum. Hızlı araba kullanmaktan falan bahsetmiyorum. Yani benim bahsettiğim habire hemen her şeye yetişme, her şeyin çok hızlı oluvermesi gibi bir şey. Bu da insanı strese sokar. Strese niye sokar? Aslında hiç gerek yokken biz birçok şeyi böyle boşuna çabalıyoruz. Yani ne kadar çabaladıkça o kadar batarsınız. Bataklıkta olmak gibidir bu. Dikkat edin mesela, aslında kendi akışına bıraksanız, kendinizi akışa bıraksanız birçok şeyi daha rahat yapabiliyorsunuz. Örneğin kuşlar uçmak için çabalamaz. Sadece uçarlar. Ya da ne bileyim balık yüzmek için çabalamaz. Yüzer sadece. Hani ona ne yapıyorsun desen yüzüyorum demez ki. <laughs> Yani öyle yaşar gider. Bir çocuk düşünün, mutlu, kendini seviyor, oynuyor. Hani mutlu musun sen desen ne diyeceğini tam olarak bilemez. Çünkü o mutlu değil, mutluluğun kendisidir. Yani neşenin kendisidir. Şimdi herhangi bir şeyi içinde düşünmeye başladığınızda felsefeye dalarsınız ve bu felsefe sizi mutsuzluğa götürebilir. Yani çok düşünmek de, hani çok düşünme derler ya. Hani demiyorum, düşünün de nasıl düşüneceğinizi bilmeniz lazım. Şimdi stres aslında sağlıklı bir şey ancak çok uzun süreler devam edince sağlıksız hale geliyor. <clears throat> O da işte biraz önce dediğim gibi hız manyaklığından kaynaklanan bir durum. Her şeyi hemen yapalım. Domatesi birdenbire yetiştirelim, hemen 2 saatte büyüsün. Bunu yapıyorlar aslında. Çok hızlı büyütüyorlar. Nasıl oluyor o iş? Sirkadyen döngüyü bozduğunuzda hem kendinizi bozarsınız, her şeyi bozduğunuz gibi kendinizi de bozarsınız. Sirkadyen döngüde her şeyin bir büyüme hızı vardır. Ama siz bir haftada kızaracak domatesi bir günde kızarttınız mı ne oluyor? Genetiğini değiştiriyorsunuz, oluyor tabii. Toprağın yapısını değiştiriyorsunuz. İçinde yeterli mineral, vitamin olmuyor. Ivır zıvır neyse işte. Gelelim şimdi bu stres doğada var zaten ve olması da gerekir. Hatta Nietzsche'nin bir lafı var. Seni öldürmeyen acı güçlendirir diyor. Çünkü bizler stresle gelişiriz. Kas geliştirmek istiyorsanız o kasları bir strese sokmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu sayede insan gelişmeye başlıyor. Yani Bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsunuz. Bu öğrenme sürecinde strese giriyorsunuz belki biraz ders çalıştığınız için. Ama sonuçta gelişmiş oluyorsunuz. Yani kişisel gelişim, vücutsal gelişim, ıvır zıvır gelişim dediğimiz şeyler, bunlar hep stresle olan şeyler. Fakat stres dediğiniz şey doğada olan stres. Bütün canlılarda, bitkilerde, hayvanlarda da stres vardır. Bu saniyelerle ölçülür. Yani böyle işte bir tane zebra düşünün. Doğada mutlu mesut bir şekilde otlanırken karşısına bir aslan çıkar. Hart bir pençe, hemen böyle koşmaya başlar. Anında strese girer. Çünkü strese girmezse koşmaz, koşmazsa yem olur, ölür. Bu arada aslan da strese girer. Çünkü o da hani bir laf vardır, koyun can derdinde, kasap et derdinde diye. Aslan da aslında can derdinde burada. Çünkü onu yemezse ölecek. Yavruları var, aç diyelim, bir haftadır bir şey avlayamamış. Ne yapacak? O da büyük bir stresle zebranın peşinden koşuyor. Kortizol artıyor bu arada. Eğer zebra yakalanırsa öldü, gitti, stres de bitti. Aslan doymuş olur. Fakat bu saniyelerle ölçülür. Yani aslan o zebrayı 40 sene boyunca kovalamıyor. <laughs> Yani bizde ama stres böyle sürekli ta çocukluktan başlayarak işte okula yetişeceksin, servis geldi, şu oldu, iş çıktı, bu maili cevaplamam lazım, şu projeyi bitirmem lazım falan derken hiç bitmiyor. Ve bir de her şeyi hep hızlı yapma peşindeyiz. Yani tabakhaneye bok yetiştirir gibi aslında bunlara hiç gerek yok. Bakın bunların hepsi manipülasyon. Ben daha önce önermiştim, o kitabı tekrar edeyim size. Bertrand Russell'ın bir kitabı var, Aylaklığa Övgü diye. Onu okuyun. Güzel bir şekilde anlatmış. Yani bugün peşinden koştuğumuz şeylerin birçoğu üretimle alakalı, tüketimle alakalı yaptıklarımızın hepsi böyle bir ciddi bir kandırmaca, ciddi bir manipülasyon var. Şimdi hal böyle olunca ve bütün ömür boyunca stres çekince stres hastalığa sebep oluyor. Ben bunun çaresini de söyleyeceğim tabii size de. Ama o çarenin nasıl işlediğini de anlatayım önce. Biraz belki de uzatıyorum. Neyse, önemli değil. Kendi kendime konuşuyorum. Şimdi bir numarada bağışıklık sistemi var.
Stres bağışıklık sistemini baskılıyor. Çünkü stres normalde hani bizi hayatta tutan şeydir, kötü bir şey değildir. Ego da kötü bir şey değildir. Bunları hep kötü algılayan insanlar var. Burada dengedir önemli olan. Zaten her videoda hep dengeden bahsediyorum ya ben. Bu dengeyi sağlayamazsak bir bu uca kayıyoruz ya da bu uca kayıyoruz. Yani bir şeyde dengede durmayı beceremiyoruz bir türlü. Bağışıklık sistemi neden baskılanıyor? Çünkü stres durumunda sizin başka şeylerle uğraşmanıza gerek yoktur. Acil kaçmanız gerekir, acil bir şey yapmanız gerekir ve strese girersiniz. Sınırlı bir sürede bu işi halletmeniz lazım. Bu bakımdan orada bağışıklık sisteminin işlemesi gerekmiyor. O yüzden şimdi bir strese girince işte hipotalamus, hipofiz ve adrenal bezlerinden beyne gidiyor ve bu sayede vücut stresi atlatmak için buna uyum sağlamaya çalışıyor. Ve bu yollardan geçerken kortizol seviyesi artıyor. Kortizol yardımıyla da strese uyum sağlıyorsunuz neticede. Ancak bu arada bağışıklık sistemi dediğim gibi kapanmak zorunda kalıyor. Peki bağışıklık sistemi kapanınca ne oluyor? Bu minnak canlılar var ya hani virüstü, bakteriydi, mantardı gibi bunlar bizim vücudumuzda var. Bunlar vücudu ele geçirmeye başlıyor. Çünkü meydanı boş buluyorlar. Savunma sistemin <laughs> olmayınca ne olacak? Üremeye başlıyorlar. Ve zararı hastalık olarak ortaya çıkıyor. Yanı sıra şey de var. Lenf düğümlerinde atrofi meydana gelebiliyor. Bağışıklık sisteminin bu temel organları var. Dalak ve timüs gibi organlar var. Bunlar küçülmeye başlıyor. Şimdi timüs demişken aklıma geldi. Onu da söyleyeyim size, işinize yarar. Timüs de bağışıklık sisteminin temel organlarından bir tanesi. Şimdi bu gençken daha büyük ve güzel çalışır durumdadır. Ama yaş geçtikçe küçülmeye başlar. O yüzden bunu arada bir aktif etmeniz lazım. Çok basit onu aktif etmekte. Aklınıza geldikçe şuraya bakın, tam şu bölgeye şöyle vurun.
Böyle hareketlenen, orada bir kıpırtı hissedene kadar burayı dövün. Hatta bizim Anadolu'da da vardır. Böyle ağıt yakarken kadınlar böyle şey yaparlar ya, buralarına vururlar. Goriller de vuruyor işte. Ne bileyim, bir anlamı var demek ki. Bir yerden gelen bir bilgi. Şimdi burada işte şeyi aktif hale getirdiğinizde bağışıklık sisteminizi güçlendirmiş oluyorsunuz. Bu arada midede asit birikiyor stresten dolayı. Bu asit etrafa sıçrıyor. Yukarıya kadar çıkarsa eğer reflüye zarar veriyor. O midenin üst tarafında bir kapakçık var. Özefagusun hemen altında. Yani buradaki yukarıya çıkmasın diye. O kapak zarar görmeye başlıyor ve ağzınıza kötü bir tat geliyor. Yani şimdi reflü yaşayanlar bilir onu. Gastrite sebep oluyor. Fazla asit, ülser oluyor. Bunlar sindirim sistemini bozduğu için stres altındayken bir şeyler yediğinizde bunları sindiremiyorsunuz da. Ne kadar kaliteli şeyler yerseniz yiyin, sonuçta bunların içindeki enzimleri kullanamıyorsunuz, vitaminleri alamıyorsunuz. Dolayısıyla iyi beslenememiş oluyorsunuz. Geldikleri gibi çıkıyorlar dışarıya, girdikleri gibi çıkıyorlar. Girdikleri gibi çıkmıyorlar. Yukarıdan giriyorlar, aşağıdan çıkıyorlar. Neyse. Şeyi de etkiliyor, sindirimi de etkiliyor. O yüzden stres altındayken bir şey yemeyin ki zaten insanın canı aslında bir şey de yemek istemez ama tam tersini yapanlar da var. Stresliyken kendini yatıştırmak için yemek yiyenler de var. Bu arada kalsiyum, potasyum ve H+ dediğimiz, yani aslında bu H artı ne anlama geliyor? O da hidrojen iyonu demek. Hidrojen iyonu eksiliyor. Hidrojen iyonunun eksilmesi ne demek? Hepiniz bilirsiniz. pH düzeyinden bahsedilir. Yani vücudun alkali olmasından bahsedilir. İşte o pH düzeyi power hidrojen demek. Şimdi yani hidrojenin gücü demek. O hidrojen iyonu eksilmeye başlayınca bu sefer vücut çok fazla alkali olmaya başlıyor. Şimdi bakın skala 14'tür. Yani kanın pH düzeyi örneğin şeydir, çok hassastır. 7.35 ila 45 arasında çok hassas bir dengeye sahiptir. Lenfler farklı. Vücudun değişik yerlerinde değişik pH düzeyleri var. Burada işte Bu pH düzeyleri bozulduğu için, fazla alkali olduğu için, fazla alkali olmak da tehlikeli. Yani ona dikkat etmek. Hep dengede durmak. Bakın hep dengeden <laughs> bahsediyorum ya. Ya biz hep ya buradayız ya buradayız, tamam mı? Ya bunu kötü görüyoruz ya burada bir kötülük yaşıyoruz. Dengeye gelemiyoruz. Onun sebebi de işte insanların kendi hataları değil. Yani içinde bulunduğumuz düzen, ama bu düzene aldanmamak lazım. İşte orada biraz uyanık olmak lazım. Uyanmayınca böyle oluyor. B1 vitamini de eksiliyor bu arada. Yani bu şeyler bozulunca anksiyete ortaya çıkıyor. Kas spazmı ortaya çıkıyor. İşte kramplar ortaya çıkıyor. Hiperventilasyon dediğimiz bir şey var. Fazla nefes almak. Aslında çok fazla oksijen, hani aldığınız oksijen yetmiyormuş gibi geliyor size. Çok fazla oksijen alıyorsunuz ve bu da serbest radikalleri harekete geçiriyor çoğunlukla. Onlar da başka şeylerden elektron çalıyorlar. Neyse çok detaya girmeyeyim ben burada. Bununla ilgili kısadan mevzuya geleyim. Size tavsiyem olacak da bununla ilgili ama nasıl çalıştığını anlatıyorum. Şimdi <clears throat> stres bu koroner arterlerdeki şeyleri daraltarak birçok şeyi glikoza dönüştürür, şekere dönüştürür yani. Yağdaki şeyleri alır, ketonları şekere dönüştürür, proteinleri şekere dönüştürür ve insanı ciddi anlamda diyabetik yapabilir. Yani çok fazla şeker almamasına rağmen insan stresten dolayı diyabet olabiliyor. Kilo alabiliyor. İlginç değil mi? Zaten bakın yani karaciğer bir çeşit kimya fabrikası. Siz hiç basit karbonhidratları sıfırlasanız bile, hiç tüketmeseniz bile ihtiyaç dahilinde glikozu, yani vücudun glikoza ihtiyacı varsa herhangi bir şeyden bunu üretebiliyor. Bunları almayan insan stres dolayısıyla şey olabiliyor, diyabet olabiliyor. İşte bu da kortizolun çok fazla yükselmesiyle alakalı. Eğer çok fazla kortizol varsa bu bel çevreniz genişlemeye başlıyor. Göbek yapıyorsunuz yani. Bira içmeseniz de göbek yapıyorsunuz. Bakın ben mesela arada bir bira içmeme rağmen bende yine de bira göbeği yok. Bunu da itiraf etmiş oldum. Evet, ben alkol <laughs> kullanıyorum. Neyse, gelelim mevzuya. Şimdi bağırsağın çevresindeki yağlar fazlalaşıyor. Karaciğer yağlanmaya başlıyor. Karaciğerin yağlanması zaten çok ciddi bir tehlike.
Ve bağırsağa da yayılıyor. Bunun sonucunda kasların tonu çok dokusu çok sert hale geliyor. Şimdi bazı insanlar görürsünüz kasları yumuşaktır, bazılarınınki serttir. Böyle adeleli insanlar görürsünüz. Şimdi bu adele mevzusu bazılarında çok sert. Bakın mesela şimdi şöyle baktığınızda bunu zannedersiniz ki bu çok sert. Aslında değil. Mesela benim adelelerim oldukça yumuşak. Yani hava atmak için <laughs> göstermiyorum bu arada. Yani görünüşe aldanmayın. Yumuşaktır ama yumuşak adele her zaman daha iyidir. Dayanıklılığı fazladır ve ani güç sarf edebilir. Biraz önce videonun başında bahsettiğim işte bu atrofiye sebep olur dedim ya, düğümlenmelere sebep olur. Kasları sıkılaştırır, sertleştirir. Bu stresten kaynaklanır. Yani çok sert adele çok iyi olduğu anlamına gelmiyor baktığınızda. Benim vardı öyle bir sporcu arkadaşım. Herif, ben kendimi ne kadar sıksam onun normal halinden daha sert olmuyordu mesela. Ama o işte iyi olduğu <laughs> anlamına gelmiyor. Kötü olduğu anlamına geliyor aslında. O yüzden insanın böyle biraz daha rahat olması lazım ama ben şimdi bunun fizyolojik kısmından bahsediyorum. Normalde videoyu uzatırsam bunun şeyine de, psikolojik tarafına da geliriz. Cici geldi bu arada. Aha da burada. Heh. Hadi bak anlat. Nerede kalmıştık? Şimdi bu beynin stres algısı gaba denilen bir nörotransmitter tarafından kontrol ediliyor. Bu gaba dediğimiz şeyin ben açıklamasını da koyarım şeye. Bu bir kapatma düğmesi gibi bir şey. Yani fren balatası gibi düşünün bunu. Beyindeki tüm küçük sinapsların %50'si bunların bir kombinasyonu. Glutamat ve gaba reseptörleri tarafından sadece böyle %5'i dopamin ve serotoninden meydana geliyor bunların. Bu yüzden bu örnek aslında işinize yarayacak bir örnek olacak. Bu gaba dediğimiz şey kortizol ile ilgili çok önemli. Çünkü bu aşırı kortizol miktarını kontrol ediyor. Bu nedenle de işte bir miktarda stres yaşadıklarından yaşayınca bir süre sonra Adrenalleri yakmaları gerekmiyor. GABA'yı engelleyen nörotransmitterları bloke ediyor. Bunları bloke ettikten sonra bunu yavaşlatan enzim var. Bu enzimi bloke ediyor ve dolayısıyla GABA'yı salmış oluyor. Böylece GABA artınca da kortizolün seviyesi düşmeye başlıyor. Yani bunun kesilmesi hipotalamus, hipofiz ve adrenalden geçiyor. Biraz önce söylemiştim onu. Tamamen bunun yolu aslında çok basit. Sizin melisa çayı içmeniz. Ulan bunca gevezeliği melisa çayı iç demek için mi yaptın <laughs> diyebilirsiniz. <laughs> En başından söyleyip aslında bir cümlede bitirebilirmişim meğer. Neyse, gelelim. Melisa çayı çok kolay ve elde edebileceğiniz bir şey. Ucuz da bir şey zaten. Sabah, öğlen, akşam birer fincan içebilirsiniz. Bunu böyle periyodik şekilde kullanırsanız ciddi anlamda faydasını görürsünüz. Stresi düşürür. Ben içiyor muyum? Ben böyle bir ihtiyacım olmadı şimdiye kadar. Yani şöyle çok stresli bir tip değilim. Ama bugün içtim. Yani özellikle bu konudan bahsedeceğim için bir içeyim bari dedim. Bir etkisi olur mu videoya diye düşündüm. Umarım olmuştur. Yani bu melisa çayını iş yerinde de bulundurun. Demlenmesi daha kolaydır. 5 dakikadan fazla bekletmeyin zaten. Ben bunu özellikle şeyle yapıyorum. Zencefille birlikte yapıyorum. Zencefilleri ince dilimler halinde doğrayın ve bir 5 dakika zencefilleri demledikten sonra melisayı koyun. Bu sayede daha lezzetli olacaktır. Ama tabii kişiye göre değişir. Yani zencefili acı bulan da var. Fakat gül çayıyla mesela daha çok gül çayını içiyorum. O minik tomurcuk güller var ya. O da çok iyidir. Melisa, yani bu konuyla ilgili melisa kadar etkisi olmasa da bunu da tavsiye ederim size. Ama dediğim gibi yürüyüş yapın, egzersiz yapın. Bu da stresi azaltacaktır. Sanırım yeteri kadar anlattım diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz tekrar.